Buse Varol ile evli olan Alişan'ın ikinci bebeği dünyaya geldi. Eşinin doğumuna giren Alişan, Instagram hesabından paylaşım yaparak kızının sağlıklı bir şekilde dünyaya geldiğinin müjdesini verdi. Şubat 2019'da oğulları Burak'ı kucaklarına alan Alişan Buse Varol çifti ikinci kez anne baba oldu. Aylardır kızlarını kucaklarına almak için gün sayan çiftten Alişan doğumda eşini yalnız bırakmadı. Kızını sağlıklı bir şekilde kucağına alan şarkıcı bebeğinin ayaklarını gösterdiği fotoğrafı "Geldi babasının aşkı, geldi şükür" notuyla Instagram hesabından paylaştı.
Evet, şu an son NST'ye bağlandık. Bir yandan fotoğraf çekiliyor. Aşkım, heyecanlı mısın?
Ben soracağım galiba.
<laughs>